Evet, şimdiki konuğumuz İngilizce kitle eğitmeni Çağla Zeynep Aydoğdu. Hoş geldiniz Çağla Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız hocam?
Çok teşekkürler, ben de çok iyiyim. Şimdi Çağla Hanım, hakikaten benim de muzdarip olduğum konulardan birisi.
Evet.
Hayatımda hiç başaramadığım şeyler olmadı. Ama bu İngilizce'de görüyorum, anlıyorum, okuyorum ama konuşmaya gelince böyle bir yerde pat diye kalıyorum.
Hı hı. Evet.
Biz neden İngilizceyi öğrenemiyoruz?
Öncelikle aslında İngilizce bir konuşma dili. Yani aslında bir ders değil temelde.
Evet.
Dolayısıyla aslında bunu bizim konuşarak yapmamız lazım.
Hı hı.
Ama tabii ki okullarımızda yaygın şekilde daha çok aslında yazdırıyoruz da. Çünkü kitaplarımız da var.
Evet.
Aslında biraz daha konuşmaya vakit ayırırsak aslında bu bir refleks işi.
Hı hı.
Yani ben size eğer ki bir şeyi gerçekten konuşarak öğretiyorsam ve onun sorusunu da sormayı öğretiyorsam, örnek vereyim.
Evet.
Mesela ben size kalem <laughs> öğreteceğim diyelim.
Hı hı.
Diyeceğim ki ben size what's ne demek, this bu demek.
Evet. Evet.
Sizin de bunu yapmanızı istemem lazım normalde. Çünkü bu refleksi beraber çalışmamız gerekiyor.
Hı, tekrar edeceğiz.
What's this?
Evet.
What's this? İki kez sormak gerekiyor. İki kez sorduğumuz zaman zihnimiz bildiğimiz yere gidecek vakti bulamıyor. Son öğrendiği yerden bilgiyi çekiyor. Bir de cevabı öğretiyoruz tabii. <laughs> It's a pen. It's a pen deyince hadi diyorum arkadaşlar, şimdi bunu karşılıklı yapalım size.
Hı hı.
Hadi diyorum, sorular bende, cevaplar size.
Evet.
What's this? What's this neydi? It's a pen.
E N pen.
Tekrar it's a pen.
<laughs> Evet.
Tabii şey oluyor sonuç olarak hani evet diyor, hani aslında çok da zor değilmiş.
Evet.
Ben düşünmeden konuşabilirmişim.
Hı hı.
Biz niye o kadar çok düşündük? İşte it's o demek, bilginiz olsun.
Evet.
İşte e mutlaka bir demek. Aslında buna çok gerek yok. Tam anlamıyla nasıl annemizden öğrendiysek kendi kodlarımızda olduğu gibi soru cevapla refleks çalıştığımız sürece bu iş aslında çok kolay.
Hı hı. Şimdi biz acaba okullarda mesela öğrenirken, şimdi ben kendimi hatırlıyorum, hep İngilizce notlarım çok iyi, çok iyi, çok iyi olması bir şey fark ettirmiyor ki. Bütün grameri bilsem de has'ler, ikinci tekil şahıslar, <laughs> çoğul şahıslar hepsi kafamda var.
Doğru. Değil mi?
Şimdi ben bir şey istemeye çalıştığım zaman hemen kafamdan şu geliyor.
Tamam.
Tamam, bu arabaydı, bu istemekti, böyleydi. Onları birleştirmeye çalıştığım için konuşma olmuyor.
Aynen öyle.
Bir türlü çıkmıyor. Ama küçücük bir çocuğa bakıyorum, şıkır şıkır kendi kendine konuşuyor ve insan utanıyor.
Değil mi hocam? Evet.
Ya öğrenme sistemimiz mi yanlıştı bizim?
Estağfurullah.
Aslında yanlış demeyelim ama tabii ki zaman değişiyor, metotlar fazlalaşıyor.
Hı hı. Evet.
Biz de kendimizi geliştiriyoruz.
Hı hı.
Aslında kendi kabuğumuzdan çıkıp içeriden o sert kabuğu çatlatabildiğimiz zaman, araştırdığımız zaman görüyoruz ki biraz daha yeni şeyler denemeye başlamalıyız.
Evet.
Aslında bu sebeple ben bu işle alakalı çok heyecanlıyım. Çünkü benim derslerimde biz ilk dersten itibaren konuşuyoruz.
Hı hı.
Az önce yaptığım şeyler aslında ilk dersten karelerdi.
Hı hı. Hı.
Mesela biraz daha ilerliyor. Ondan sonra atıyorum ben diyorum ki mesela gökyüzünde ne görebiliyorsun? What can bilmektir aslında.
Evet.
Bunu aslında vücut anlatır, tamam mı?
Hı hı.
What can you see? Buna geçiyoruz.
Hı.
Diyorum ki arkadaşlar vücut dilimi okuyun. Çünkü dünyanın bir ülkesine gidiyorsunuz. Mesela kabile olsun bu.
Evet. Hı hı.
Kabileyle bile vücut diliyle bir şekilde anlaşıyoruz aslında.
Doğru.
Ve duya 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 hareketler kodlarla ve seslerle birleşiyor.
Hı.
Aslında biz annemize öğrendiğimiz gibi öğrensek dil öğrenmek ilk dersten itibaren konuşma getiriyor zaten.
O yüzden yapamıyoruz. Eğitimde eğlencenin faktörü nedir peki?
Eğlencenin faktörü nedir? Aslında bu bir bilgi alışverişi. Yani şu an aslında biz de sizlerle bir data alışverişi yapıyoruz.
Evet.
Ve bizler bize böyle şölen gibi sunulan, renkli sunulan, daha cazip sunulan şeyleri izlemeye daha meraklıyız. Yani zihnimiz bunu istiyor. Bana diyor tek bir şey katma, bana birkaç tane şey göster.
Hı hı hı.
Bunu güzel gösterdiği zaman öğrenciye, öğrencinin odağı çok yüksek seviyeye çıkıyor.
Hı.
Mesela biz bazen zorlanıyoruz öğrenmekte. Mesela hep bir bölüm var.
Evet.
What's the meaning of the word? Kelimenin anlamı nedir?
Evet.
Böyle bir hafif karışıyorlar. Önce meaning'de işte what's the meaning, the meaning, hep beraber the meaning, the meaning falan yapıyoruz.
Evet. <laughs> Evet.
Ondan sonrasında bakıyorum ki böyle hafif hala kısık gözler görüyorum. Diyorum ki dans edelim. What's the meaning of the word falan. Yani zihin diyor ki zorlandığım zaman benim sevdiğim şeylerle gel bana, olur mu diyor.
Hmm.
Ya ben drama yapmalıyım, ya hayal kurdurmalıyım ya da eğlendirmeliyim. O yüzden eğlence faktörü çok fazla.
Evet. Bunda şey de vardır muhtemelen. Hani bazılarımızın görsel zekası, işitsel zekası, dokunsal zekası. Siz şimdi vücut dilini koyarak zaten hani görselliği, işitselliği, müziği katıyorsunuz.
Evet.
Hepsini kattığınız için büyük olasılıkla daha hoş ve verimli oluyor dersler.
Kesinlikle arada kaybettiklerimiz olurdu.
Evet.
Ben dedim ki öyle bir şey yapayım ki ben bir şey anlatırken 4 kişiye de dokunayım. Yani 4 beceriye de dokunayım. Görsel olan eğlensin.
Evet.
İşitsel olan dinlesin. Anlatabiliyor muyum? Yani listening ise eğer mesela hayal kurarken değişik sesler çıkartmak mesela çok önemli.
Hı hı.
Eğer ben erkeğe öğretiyorsam hü dedirtiyorum mesela koskoca insanlara ya da çocuklara.
<laughs> Çok hoş.
She diyorsam she yapıyoruz. Yani seslerin de etkisi çok büyük.
Anladım. Tabii.
Akılda kalıyor. Çünkü zihin şey diyor. Beni eğlendirirsen hoşuma gider ve ben bunu kaydederim diyor.
Çok güzel bir yöntem.
Dolayısıyla birçok şey yapıyoruz.
Evet. Peki bu eğitimde psikolojinin rolü nedir?
Psikoloji aslında eğitimin bence ilk basamağı. Yani bu anlattıklarımızın en başına psikolojiyi koyacağız.
Hı hı.
Çünkü bizler tabiri caizse bir yerlerde rezil olmaktan korkuyoruz.
Evet.
Daha açık bir versiyonu yoktu.
Doğru.
Dolayısıyla aslında ben eğitimlerimde ilk olarak şuna değer veriyorum. Arkadaşlar hata yapmaya hoş geldiniz falan diye içeriye buyur ediyorum.
<laughs> Hı hı.
Çünkü diyorum ki bakın dilin doğasında hata yapmak var.
Evet.
Küçük bir bebek ilk başta baba derken nasıl deniyor buna? B, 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 ba, ba, baba oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla bakın bizim doğamızda bu hata yapacağız. Şimdi bu psikolojinin ilk basamağı.
Hı hı.
Şu ne demek? Sen güvendesin. Burada hata yaptığın zaman güvenli ellerdesin. Her hatayı alkışlatıyorum mesela.
Hı.
Tabii hata yaptınız diye alkışlatmıyorum da. <laughs> O hata yapıyor bir şekilde.
Anlaşılsın. Evet.
Diyorum ki çok güzel bir deneme. Atıyorum mesela this demiyor da tis diyor diyelim.
Hı hı.
Diyorum ki çok güzel bir cümleydi.
Evet.
Doğrusunu çaktırmadan veriyorum. Evet ne dedi arkadaşımız? This is a pencil dedi falan. Tabii o arka taraftan doğrusunu alıyor öğrenciler ama ben diyorum ki burada güvenlisiniz ve burada biz sizi mutlaka pamuklara sarıyoruz. 6 dersten sonra, bu benim istatistiğim, 6.
Hı hı.
dersten sonra herkese şey başlıyor. Ben de varım.
Hı.
Çünkü şunu anlıyorlar. Bir de şu var. Biraz hocanın da hata yapabilitesinin olduğunu görmeleri lazım. Mesela bir şeyi bazen yanlış söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar gördünüz mü <laughs> yanlış söyledim.
Evet.
Demek ki bu işin doğasında, yani dilin kemiği yok deriz ya hani, işin doğasında hata var.
Bilen kişi de yanlış söyleyebiliyor. Evet, evet.
O yüzden bilin ki biz buraya hata yapmaya geldik.
Hı hı.
Hata yapacağız, doğrusunu öğreneceğiz.
Evet Çağla Hanım, aslında o kadar güzel anlattınız ki. Çünkü psikolojik olarak ben bundan utanacaksam eğer, konuşmada hiçbirimiz haber spikeri değiliz.
Değil mi?
Yani konuşma dilinde çok çok mükemmel olmaya gerek yoktur. Ama kötü bir deneyim, psikolojikmen yaşanılan o anda bir utanma duygusu konuşmayı tamamen bıraktırıyor. Ben size şöyle bir küçük bir deneyim anlatacağım. Yani yurt dışındayım. Çok iyi bir doktor toplantısına davet edilmişim. Tek kadın temsilci benim. Adam bana soruyor bir yemekli ortamda kaç çocuğunuz var diyormuş.
Hı hı.
Ben yaşını zannediyorum. Ben seven diyorum.
Ha.
Adam really diyor, vuruyor bana bir tane. Ben diyorum yes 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 diyorum falan. O zamana kadar ama ben kendi derdimi anlatabiliyorum. Gidiyorum geliyorum, her yerde konuşabiliyorum. Sonra bir baktım gerçekten aslında değil. Adam bana diyor ki yani çocuğunun sayısını sor, yaşını sormuyor, sayısını. Sonrasında bunu anladıktan sonra senelerce İngilizcenin tek kelimesini konuşamadım. Yani o kadar değerli ve önemli ki söylediğiniz şey, psikolojik olarak korkmamak, aslında yanlış yapabilirim, ne olacak yani, bunu bilmesi kişinin, ki siz bunu öğretiyorsunuz, bunu da çok güzel vurguladınız, harikulade bir şey.
Gerçekten mi? Değil mi? Çok sağ olun.
Peki bu çocuk eğitimindeki eğlence nasıl olmalı?
Çocuk eğitimindeki eğlence, şimdi şu an biliyorsunuz bizim çok fazla öğretmenler olarak rakibimiz var. Yani çok acayip oyunlar var.
Evet.
<laughs> Hani ben bile gördüğüm zaman <laughs> bir oynayalım falan dedirtecek.
Evet. Hı hı.
Acayip müzikler var, klipler var, rengarenk neon şeyler, çok güzel giyinmiş kızlar falan.
Evet. Hı hı.
Şimdi tabii çocukların, biz de öyleydik, ilgimiz kayıyor popüler kültüre.
Hı hı.
Şimdi ben şöyle düşündüm, bence eğitimin karşısında şu an bu telefonlardaki, girmiş olduğumuz uygulamalardaki şeyler bir rakip.
Evet. Hı.
Çünkü çocuk eve gidiyor, annenin söylediği, bizim de çocuklarımız var.
Evet.
Hemen oraya girip oradan bir şeyler izlemek istiyor falan. Dedim ki öyle bir şey yapalım ki çocuk bizle popüler kültürde aldığı duyguyu besini alsın.
Hı hı.
Dolayısıyla ben popüler şarkılarla dersleri yazmaya başladım.
Hı hı. Hı.
Yani örnek veriyorum. Mesela şey öğreteceğim, işte kitabını aç, kitabını kapat.
Evet.
Çok eski bir şarkı vardı, müziğinden hatırlayacaksınız. Ben onu şöyle yapıyorum. Open your book. Na, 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 na.
Ha.
Yani derse girince çocuk tam böyle sıkılacakken bir anda close your book <laughs> aynen diye başlıyorlar oynamaya.
<laughs> Evet. Anladım. He.
Tabii sonra baktım ki çocukların ilgisi çok yükseldi.
Evet.
Beni de böyle şey star gibi görmeye başladılar.
Hı hı.
Öğretmenim bu konu için şarkı yok mu <laughs> acaba falan.
A! <chuckles>
Ben dedim ki en iyisi ben bir süre uyumayayım.
Hı hı.
Okuldan geliyordum. Sabah 3'e 4'e kadar videolar yaptım, editledim. Ve benim bütün İngilizce grameriyle alakalı hepsi için tek tek videom var şu an mesela YouTube'umda.
Evet. Hıı.
Bunu öğrencilerim için yaptım ve bununla ilgili eğitim planladım. Dedim ki eğitimde benim şarkılarım olsun, eğitimde konuşma oyunları olsun.
Hı hı. Evet.
Tamamıyla çaktırmadan konuşma oyunları. Mesela şekiller öğretiyoruz diyelim.
Hı hı.
Triangle öğreneceğiz, triangle. Şimdi şunu söylemek kolay. Çocuklar triangle, tamam mı?
Evet.
Triangle, this is a triangle. Diyorum ki triangle'ı herkes yapsın. Şimdi find me something triangle. Hadi şimdi bana bir tane üçgen bulun evden. Yani içeriden gidecek, triangle'a dokunacak. Biz buna şey deriz, realia.
Hımm.
Yani gerçek eşyaya dokunmadan dili öğrenmek ve onu gerçek bir dil olarak algılamak zor. O yüzden tüm eğitimim konuşma oyunları, şarkılar ve eğlence.
Anladım. Evet Çağla Hanım, reklamlardan önce konuşarak İngilizce öğrenilir mi diye sormuştum. Nedir cevabımız?
Aslında sadece konuşarak İngilizce öğrenebiliriz diye cevap vermem lazım. Çünkü biz bunu konuşarak öğrendik.
Hımm.
Yani şu an yıllar öncesine dönerseniz biz konuşarak öğrendik. Annemiz bize hiçbir zaman bak şimdi sana bir cümle kurduracağım, present continuous, <laughs> şimdiki zaman ha your diyeceğiz falan demedi.
Evet.
Bu işin doğası neyse aslında en güzel cevap işte Allah'ın anneye verdiği kodlar. Aslında anne bir öğretmen, farkında değiliz hiçbirimiz.
Hı hı.
Anne ne yapıyorsa aynısını hiyerarşik olarak aynı düzende düzenleyip onu biraz daha akademikleştirip yaptım ben bunu. Dolayısıyla çok başarılı oldu. Konuşarak İngilizce öğrenebiliriz kesinlikle.
Yani sürekli konuşacak mıyız?
Sürekli konuşacağız ama tabii ki sonuçta e-mail yazıyoruz, mesaj yazıyoruz, yazmayı da öğreniyoruz ama onun da taktiği var.
Hı hı.
Ben öğrencilere günde 25 dakika konuşturduğum şeyleri tekrar etme ödevi veriyorum.
Hı.
Diyorum ki arkadaşlar bugün ne konuştuk? This is a pencil, it's a girl, what's this, what's this diyelim. Tamam, şimdi artık kitabı elimize alabiliriz. Artık evde yalnızsınız. 25 dakika boyunca bunu sesli şekilde okumanızı istiyorum. Soru cevap halinde. Nasıl? Hemen şöyle. What's this, what's this? Başka yere bak. Çünkü nöral olarak o sıralamayı cevapta senin yapman lazım.
Evet.
Buradan sadece okumanın manası yok.
Hı hı.
Buraya dön, hatırla hareketlerimi. It's a pencil diye. Bunu tek başına yaptığın zaman ne öğreniyorsunuz biliyor musunuz? Yazmayı. Çünkü göz şunu seçiyor.
Yazma da oradan olacak.
Aa, this'e bak, this'miş ya. Aynen. Pencil, pencil. Aynen ama biz pencil demiyoruz ki. Pencil diyoruz.
Hı hı.
Sonra ben mesela 10 saat geçiyor. Diyorum ki hadi bakalım yazı yazacaksınız şimdi. Herkes yazabilecek, dikkat edin diyorum.
Hı.
Herkes başlıyor yazmaya. <laughs> Diyorlar ki hepimiz doğru yazdık.
Nasıl yazdık?
Bu nasıl oldu?
<laughs> Peki siz film izlenmesini de öneriyor musunuz? İngilizce filmler altyazılı ya da konuşma dilinde mi öneriyorsunuz?
Kesinlikle.
Nasıl öneriyorsunuz?
Şimdi hocam şunu yapmamız lazım. Benle beraber eğitime başladınız.
Evet.
Artık ben sizin tabiri caizse metaforik anlamda ironi yapacağım. Ben sizin annenizim. Dili öğreten.
Evet.
Şimdi eğer bir anne çocuğu hiç kimseye yollamazsa pandemiyi düşünün.
Hı hı. Evet.
Çocuk yani dil mekanizması çok gelişmiyor yani. Bir tek annenin lehçesine erişiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yapmamız gereken bize farklı hayat sahneleri lazım. Yani bu dil başka sahnede nasıl yaşıyor? Başka bir ağızda bu S nasıl çıkıyor? Dolayısıyla diyorum ki arkadaşlar benimle beraber bir 20 saat alışın.
Hı hı.
Bir anneniz sizi birazcık <laughs> büyütsün. Ondan sonrasında hemen farklı farklı sektörlerden film izlemeye başlıyoruz.
Hı.
Filmi izlerken Türkçe izleyin. Bunu herhalde tek söyleyen hoca olabilirim. Türkçe izleyin, alt yazıda İngilizce olsun.
Hı.
Çünkü ilk başta yavaş bir çıkış yapmanız lazım. Çünkü insanı çok böyle üzen bir şey. Ya yine anlamadım falan.
Evet.
Orada söylesin mesela neden gelmedin Jack? Aşağıda oku why didn't you come Jack? Aa doğru ya, why didn't you come Jack?
Hı.
Yani yavaş başla. Baktın ki artık işin içine giriyorsun, zaten 6 ayda B1 diyorum ben. 6. aya gel, ikisini de İngilizce yap, bak nasıl anlıyorsun diyorum.
Hı. Süper. Peki İngilizce öğrenirken ekstra yapılması gerekenler neler?
Aslında ilk olarak hocam buydu. Yani film izlemezsek bu iş zor.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi tek sahnede dile maruz kalmak yeterli değildir hiçbir zaman. Ekstra yapmamız gereken şarkılar.
Hı.
Mesela hep derim ki arkadaşlar George Michael'la bir tanışın. Mariah Carey ile bir tanışın. Whitney Houston'la bir tanışın. Çünkü İngilizceleri çok pure'dur, temizdir yani.
Evet.
Mesela A2 öğrencisi Careless Whisper'ı net anlar yani. Birkaç tane kelime çıkacak, o noktada sözlüğe bakacaksınız derim.
Hı hı.
Ama şarkılar hep kulağınızda olsun, hep dinleyin. Mesela mutlaka yabancı film izlemesen de arka tarafta açık olsun, kulağın dolsun. Kendini yabancı ülkede hissetmen için, kulağın dolması için hep bir yerlerde İngilizce seslere maruz kalacaksın. Zihin kaydediyor. Bir de geceleyin 11'de çalışmak.
Evet.
Benim öğrettiklerimi yapmak olağanüstü.
Neden?
Çünkü geceliğin dil kategorisi zihnimizde çok aktif çalışır. Bu yüzden çocuklara geceliğin masal okumak çok kıymetlidir dünya çapında. O yüzden derim ki NLP de derler. Yatmadan önce bunları bir sesli tekrar edin. Uyuyun bakayım, yarın sabah size soracağım. Ertesi sabah kalkıyorum. Herkesin hakkında mı? Hepimizin hakkında falan diyorlar.
<laughs> Güzel bir yöntem.
Evet, çok iyi.
Kalabalık gruplarda eğitim nasıl oluyor peki?
Kalabalık gruplar, çocuk gruplarım biner kişilik gruplar. Burada böyle biraz sahneye çıkmış gibi oluyorum. Çünkü dedim ya, çocukların starı olarak ortaya çıktığın zaman onlar kendilerini bir grubu <laughs> izler gibi hissediyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla o gruplar çok büyük. Orada beni aslında tam anlamıyla izliyorlar.
Hı hı.
Daha sonrasında ben onlardan video istiyorum. Biraz çılgınlık ama o 1000 tane öğrencinin videolarını tek tek sabaha kadar izleyip böyle <laughs> vay be falan diye yaptığım çok zamanlarım oldu.
Hı.
Hepsine dokunmak istiyorum. Yani köylerdeki çocuklar, ulaşamadığım bir çocuk, yani hepsine ulaşmak istediğim için bir kere ses göndermem lazım mesela.
Evet.
1000 kişiye ses attığım oluyor sabaha kadar. Çok güzel, it's wonderful video, it's wonderful video falan diye.
Hı. <laughs>
Çocuk grupları böyle, biraz çılgınca o taraf.
Hı hı.
Yetişkin gruplarım 210 kişilik gruplar.
Hı hı.
Onlarda da bir amfi yöntemi var aslında. Yani ben tekrar ediyorum, onlar tekrar ediyor. Ondan sonra hızlı bir şekilde tabii iyi bir yönetimle düet yapıyoruz.
Evet.
Haydi bakalım, what is what is a pencil? Güzel sizde, what is what is güzel falan.
<laughs>
Bunu da bilerek yapıyorum çünkü bir cümleyi ne kadar fazla duyarsanız zihin o kadar çok diyor ki bu artık bana ait. Evet. Çünkü bilim diyor ki 6 sahnede kullan, senin olsun.
Hı hı.
Ama sahne tabii ki aynı sahne değil.
Hı.
Aslında farklı sahnelerden bahseder bilim. Ama tabii ki ona hakkımız, şansımız yok.
Evet.
Türkiye'deyiz.
Evet.
O yüzden bir de bu arada akşamda da tekrar ediyoruz. Dolayısıyla tabii çok tekrarla kalabalık gruplarda daha da keyifli ve daha da etkili olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı. Harika anlatımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah diğer yayınlarımızda da tekrar görmek isteriz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.